Artık yaşlandım Frodo. Ben de artık o eski genç hobbit değilim. Gerçekte neler olduğunu öğrenmenin vakti geldi. Çok uzun zaman önce başladı. Çok uzaklarda, doğuda bir ülkede. Günümüz dünyasında eşine rastlayamayacağın bir yerde. Orada Dale adında bir şehir vardı. Pazar yeri dört bir tarafa nam salmıştı. Tezgahlar şarap ve meyvelerle dolup taşardı. Şehir huzur ve refah içindeydi. Bunun nedeni şehrin Orta Dünya'daki en büyük krallığın girişinde yer almasıydı. Erebor. Dağaltı kralı, cüce hükümdarların en yücesi Tror'un kalesiydi. Tror kendinden emin bir şekilde hüküm sürmekteydi. Çünkü soyu, oğlu ve torunu yaşadıkça güvendeydi. Ah Frodo, Erebor. Dağın derinlerine kurulmuş olan bu kale şehrin güzelliği efsanelere konu oluyordu. Zenginliğinin kaynağı yer altında gizliydi. Kayalardan sökülen değerli taşlar ve taşların içinde nehirler gibi parlayan altın damarlar vardı. Cücelerin becerileri eşsizdi. Elmas, zümrüt, yakut ve safirden olağanüstü güzellikte eşyalar üretebiliyorlardı. Giderek dağın derinliklerine, daha da karanlıklara kazmaya başladılar. Ve sonunda ona ulaştılar. Dağın yüreği, Arken taşı.